Beste.
Hoş geldiniz.
Oo. Ya Hande kız gazeteci. Sen artık kendi evinden de çalışmıyorsun, başkalarının evinde mi çalışıyorsun ha?
Abim hepimizin yerine çalışıyor.
Hoş geldin güzelim.
Sen de hoş geldin.
Ne haber Seçkin?
İyi miyim sen?
İyi.
Ne oluyor? Hiç kimse Levent eve hayvan getirmek yasak şakasını yapmayacak mı ha?
O şakayı sadece sen bir hayvanlık yaptığında yapıyoruz.
Orası kolay. Orası kolay ya, bak geliyor. Şimdi geçen gelen arkadaşla biraz sıkıldım, tamam mı? O zaman dedik bir değişiklik yapalım. Şöyle bir eskiyi bir sayalım bakalım kaç olmuş. Hani ben daha fazla çıkarsam bedava diye konuştum. O dört yüz kırk altı çıktı. Bilin bakalım ben kaç çıktım.
Kaç?
Üç. Ya hayır değil üç falan. Ayıp ediyorsun yani. dört yüz seksen dört.
Tebrik ediyoruz ve bu eşsiz bilgiyi bizimle paylaştığın için teşekkür ediyoruz tabii.
Öyle deme Beste ya. Bak şimdi Amerika'da uçaktan daha çok mil yapan yolcuya altın bilet veriyorlar.
Öf, marifet gibi.
Ne yapayım anne? Evlenip de öleyim mi yani? Ee, Japon borsasında bir şey vardı. Ben ona bir bakacaktım ya. Kapanmadan bir...
Mira ne yapıyor?
Ne yapar Mira? Ders çalışıyor.
Kızı bitirdiniz ya. L G S'ydi, O G S'ydi. Artık böyle her şey soru cevap gibi bakıyor çocuklar.
Biz de öyle girdik okula, ne var?
Ya, durumumuz da belli.
Ya Allah aşkına Seçkin sen sus. Kızın yanında da böyle konuşuyorsun. Sonra senden alıp bize satıyor. Sen kendi çocuğun olunca onu öyle işlersin, tamam mı? Lütfen.
Niye abi? Ben böyle düşünüyorum yani.
Abicim senin böyle düşünme lüksün var. Mira'nın yok. Onun iyi bir eğitim hayatı olmak zorunda.
Ya niye öyle diyorsun abi? Artık her şey değişti. Milyon tane para kazanma yöntemi var. Yani gençler artık e-ticaret yapıyor, e-sports yapıyor. Bir konu seçiyorsun, sertifika alıyorsun.
Aa, sertifika süper fikir. Çok iyi. Kişisel gelişimci falan olsun. Tamam mı? Seçeriz beraber, sen de gelirsin. Aile dizilimci. Bir şey daha vardı, neydi o?
Nefes terapisti var.
Human design. Oh yes.
İşinizi elinizden alıyorlar diye böyle konuşuyorsun değil mi? Kızıyorsun. Bak, konuyu hemen oraya getirdi.
Ya aklın yolu bir. Aklın yolu bir. Bunlar yıllarca insanların inançlarını kullandılar. Korku salarak, ümit dağıtarak. Bilim sonra her şeyi ispat edince ve şimşeklerin tanrıların öfkesi değil de elektrik olduğunu falan kanıtlayınca bunlar kanıtlanmamış yeni şeyler bulmaya ve onunla insanlara ümit dağıtmaya çalışıyorlar. Olan bu.
Aynı babam gibi konuştu. Tam onun oğlusun ya. Küçükse abi.
Babam ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum, yine konuşmadı benimle. Sonra bir uyuyacak gibi oldu. Ben de çıkamadım zaten çünkü açmadın telefonunu. Ben de hırsımı Hande'den çıkardım. Ben gezemiyorum, sen de gezeme.
Bakıcıyı kovmuş. Konuşmadın mı hiç?
Vallahi bilmiyorum Levent. Kendin sor.
Ben bir bakayım.
Hı hı.
Bence ilkokuldan itibaren eğitim sistemini değiştirmeden sınav sistemini değiştiremezsin.
Dua et bu kadarla kalsın. Yarın bunu da ararız.
İç şunu, iç. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bakıcıyla ne oldu baba?
Zekalı.
Baba, ihtiyacımız var biliyorsun.
Ya müsaade almadan odaya dalıyor. Sondanızı kontrol edeceğim. Ulan sen kimsin, kim var senin karşında?
O insanlar senin sağlığınla ilgilenmek için burada.
Küstahlık etme. Hastayım diye kimse bana zavallı muamelesi yapamaz.
Peki ne yapacağız baba?
Karına yük olmam, merak etme.
Ne karısı ne kocası Allah aşkına saçmalama. Yani senin bu hastalığın hassas bakım istiyor, bunu biliyorsun.
Bu hastalık tek bir şey istiyor. Ben sürünerek öleyim.
Yapma baba, yapma.
Ben kimseye yalvarmam. Anladın mı? Dimdik böyle. Yaşadığım gibi. Öyle ölüm korkusu sarınca
Ne oluyor?
Mira, denemesi açıklandı az önce.
Beste?
Benim dikkatimi çekmek için yapıyor zaten Levent'ciğim.
Ne o? Yabancı numara. Almanya numarası mı?
Herhalde, bilmiyorum ki. Dolandırıcı bence. Artık her yerden arıyorlar.
Almanya'dan.
Çok saçma. I will call back.
Kızım, Mira, kızım sakin ol. Tamam, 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 tamam sakin ol. Yapma, yapma, yapma. Yapma Mira. Mira lütfen. Bardak kırmak nedir Allah aşkına lütfen. Mira. Yapma kızım. Tamam. Tamam. Mira.
Mira.
Bırak, bırak tamam. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tamam, tamam. Şşş, tamam. Tamam. Dur bakalım ne olmuş tahmin edelim. Bir Türkçe, bir matematik. Ne, tamam değil, tamam, tamam, tamam. Bir Türkçe, iki matematik, iki sosyal. Bir Türkçe, iki matematik. Hiçbiri kazanmıyor. Aa. Öyle mi? Ha? Öyle mi bir tane? Bana bak. Bana bak. Bak bana. Daha sınava çok var bir tane. Hı? Başaracaksın. Gel buraya, dikkat et. Çek ellerini oradan. Gel buraya. Gel buraya.
Hayrola?
E kaçalım ya. Uykum gelmeden türlerim ben biraz.
Sen?
Ya ben de kaçayım.
Ya böyle olmadı ya.
Beste'ye selam.
Görüşürüz.
Evet.
Dikkat et. Buyurun efendim.
Mersi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.